Değerli takipçilerim, sevgili dostlarım ve danışanlarım, bugün sizlerle 10 Eylül 2022'de gerçekleşecek olan Neptünyen Dolunay'ını konuşacağız. Bu dolunayın etkilerini üzerimizde fazlasıyla hissedeceğimiz bir dolunay olacak bizler için. Çünkü Neptün'ün etkilerini taşıyor. Merkür de 9 Eylül'de Terazi burcunun 8. derecesinde retro hareketine başlamış oluyor. Birçoğunuzun da bildiği gibi retro hareketinin başladığı ilk saatlerde ve ilk günde en çok etkilerini üzerimizde hissettiğimiz anlardır. Bu saatlerde dolunayın da gerçekleşmesi bizim üzerimize bir hayli etkilerinin olacağını, sürprizlerle karşılaşacağımızı gösteriyor. Dolunay 10 Eylül'de Balık burcunun 17 derecesinde Türkiye saatiyle 12.50 civarında gerçekleşecek. Dolunay zamanı Yay burcunun da 5 derece yükselişi var. Yay burcunun yükselmesiyle birlikte bu dolunay zamanında Yay burcu temaları daha çok ön plana çıkacak gözüküyor. Astrolojide hem dolunay hem de gezegenlerin retro durumları bizlerin etkilenme biçimlerini daha çok öne çıkarır. Kime ne yaşattıysak, kime nasıl davrandıysak, kime karşı nasıl duygular beslediysek ve bunlar için nasıl bir eyleme geçtiysek işte bunların ürünü toplama zamanımızdır. Hepimizin kendimizle, duygularımızla yüzleşeceğimiz bir dolunay yaşayacağız. Hani o içimizdeki ben diyoruz ya, o içimizdeki ben artık bize karşı konuşmaya başlayacak. Dolunayın açıları ve Neptün'ün etkisiyle birlikte adeta bize dolunaydan bir uyarıda bulunuyor. Dolunay uyanık olun diyor, gözünüz açık olsun, kandırılmalara, oyunlara gelmeyin diyor. Bu bağlamda iyi ve güzel başlayan ilişkiler olabilir ama uzun vadede bu ilişki devam etmez. Bu iş ortaklıkları için de böyledir. Yeni başlayan güzel bir iş ortaklığı yine çok uzun sürmeden bitebilir. Dolunay zamanı toplumsal olarak da din adamlarını, yabancı uyrukluları, yurt dışı konuları, temalar, üniversiteler, yüksek öğrenim ve sınavlarla ilgili gündemler de gün yüzüne gelebilir. Siyasette ise karşılıklı resleşmeler, büyük konuşmalar, büyük sözler duyabiliriz. Hem toplumsal olarak hem de kişisel bazda söylediklerimize çok dikkat etmemiz gerekir. Hani düşünmeden konuşma derler ya eskiler, aynı onun gibi işte bir şeyi söylemeden önce çok iyi düşünüp öyle ağzımızdan çıkarmalıyız. Çünkü yanlış anlaşılmaların doğuracağı hoş olmayan sonuçlarla karşılaşmamız mümkündür.
Ailemiz, yaşam alanımız, vatan sevgimizle alakalı duygularımızın da arttığını göreceğiz yine bu dolunay zamanında. Geçmişle gelecek arasında bir köprü kurma düşüncesinde olabiliriz. Bu dolunay zamanı ne geçmişe takılı kalıp yaşadığımız anın tadını kaçırmamalıyız, ne de geleceğe çok umutla bağlanıp beklenti içine girmemeliyiz. Mars'ın da İkizler Burcu'nda olması etkileriyle birlikte dolunay zamanı özellikle ikili ilişkilerde gerginlikler, tartışma enerjilerinin daha çok açığa çıktığını görebiliriz. Birçoğumuz ikili ilişkilerimizde egonun yükseldiğini fark edeceğiz. Ego daha çok öne geçecek. Karşılıklı kelime oyunları yapıldığı ve bunun tartışmalara neden olduğunu, kandırılma, kanma, ikilemli düşüncelerde kalma, bir konu üzerinde kesin karar alamama, kendimizle yüzleşirken ya da kendi yakın çevremizde olan ilişkilerimize değişken tavırlar, değişken kararlar sergilerken karşı taraftan da bu gibi davranışlarla karşılaşmalarımız da önümüze gelecektir. Bir anlık fevri duygulara kapılarak tüm gemileri yakmayın. Bu dolunay zamanı retronun etkisiyle ani verilecek kararlar daha sonra sizlere pişmanlık olarak geri dönebilir. Sevgili dostlarım, sizlere burçların da bu dolunay zamanında nasıl etkiler alacaklarından da bahsetmek istiyorum. Siz de beğen butonuna basar ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca videonun altına yorumlarınızı görünce de çok mutlu oluyorum. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Yorum yazan, beğeni yapan ve kanalıma abone olan herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burçlara göre tek tek alacağınız etkileri anlatımıma geçmeden önce şunu da hatırlatmak isterim. Özellikle yükselen burcunuza göre dinleyiniz ve doğum haritalarınızda 15 derece ile 19 derece arasında gezegen dizilimi alan burçlar çok fazla etki alacaklardır. Bunu da bir dipnot olarak sizlere söylemek isterim. Şimdi hemen Koç burcu ile başlayalım. Merhaba sevgili Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar. Balık burcunda gerçekleşecek olan dolunay sizin de 12. evinizde gerçekleşecek. Sizin 6. evinizde de bir karşıtlığı var. Öncelikle sağlığınıza çok özen göstermelisiniz. Geçmişte kalan bir rahatsızlığınız bu dönem içerisinde tekrar tetiklenebilir, gündeminize gelebilir. Kötü bir bağımlılığı olan Koç burçları ise bağımlılıklarında artışlar görebilirler. İkili görüşmelerinizde ya da çevrenizdeki kişilerin size olan bağlılıkları ve desteklerinde de bir değişkenlik görebilirsiniz. Bu da sizin kendi içinizde çekilmenize neden olacaktır. Kafanız daha karışık, bazı konular üzerinde karar vermede yine ikilemli düşünceler içinde kalabilirsiniz.
Bazılarınızın sıkıntılı rüyalar, kabuslu rüyalar görmesi de mümkündür. Yine bu dönem içerisinde size yapılan düşmanlıkları, arkanızdan çevrilen gizli dolapları fark edebilirsiniz. Ya da arkanızdan yapılan dedikodular kulağınıza gelecektir. Bu şekilde de işleyebilir dolunay. Bazı kişilerle karşılıklı restleşmeler yaşayabilirsiniz. Bu da sizi daha çok kendi içinize dönmenizi sağlayacak dedim ya biraz önce de. İşte bu durumda da kendinizi sorgulamanıza neden olacaktır. Özellikle sırlarınıza dikkat ediniz. Sırlarınızı kimseyle paylaşmayın. Özel fikirlerinizi başkalarına anlatmayın. Ve sağlık konusunda da kendinize daha fazla özen gösterirsiniz. Sizler için güzel bir süreç olur. Sizlerle tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Sevgili boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar merhaba. Balık burcunun 17 derecesinde meydana gelecek olan dolunay sizin de 11. evinizde gerçekleşecek ve sizin ikinci evinizde de Mars var. Kariyer ve parasal konularda gerginlikler yaşayabilirsiniz. Beklediğiniz maddi gelirinizin istediğiniz düzeyde olmaması veya maaşınızın istediğiniz zammın yapılmaması, gerekli artışın olmaması veya giderlerinizin artması sizi biraz daha zihinsel olarak yoracaktır bu dönem içerisinde. Aşk hayatınızda ise tutkulu bir aşk istiyorsunuz, güvenli bir aşk yaşamak istiyorsunuz ama bir türlü istediğiniz güveni göremediğiniz için zaman zaman umutsuzluğa kapıldığınız anlarda olacaktır. Ve bu aşktaki güvensizliği de daha çok para harcayarak sanki tolere etmeye çalışır gibi bir haliniz olacaktır. Ama dolunay zamanı yapacağınız harcamalar bütçede açığın büyümesine neden olur. Onun için bu dolunay zamanı çok zaruri olmayan alışverişlerinizi yapmamalısınız. Bazı boğa burçları sosyal çevrelerinde yeni arkadaş gruplarına ya da dini ritüellerin yapıldığı gruplara girebilirler. Bu gibi sosyal ilişkilerde veya girdiğiniz gruplarda güvenilirliğinden veya doğruluğundan dolayı çok dikkatli olmalısınız. Yanılma, kandırılmak gibi durumlarla karşılaşmanız mümkündür. Özellikle bunlara çok dikkat ediniz. Sevgili boğa burçları, bir başka videoda görüşmek dileğiyle de sizlere sağlıklı günler diliyorum. Merhaba sevgili İkizler Burcu ve yükselen burcu ikizler olanlar. 10 Eylül'de Balık Burcu'nun 17 derecesinde oluşan dolunay sizin 10. evinizde gerçekleşecek. Ancak Mars sizin burcunuzda. Mars sizin burcunuza geçtiğinden beri zaman zaman kendinizi çok yorgun ve kabına sığmayan bir ateş topu gibi hissediyorsunuz.
İkilemli düşünceler, karar verememek gibi zor anlar yaşadınız. Ama burada geleceğinizle ilgili, kariyerinizle ilgili önemli bir karar alma zamanınız olacak dolunay zamanı. Meslek değiştirme, iş yeri değiştirme, yeni bir işe atılım yapma gibi olabilir. Bu kararlar ya da devam eden işinizde önemli bir değişiklik yaparak atılım da yapabilirsiniz. Aile hayatınız ya da yaşadığınız yerle ilgili kesin kararlar almak üzeresiniz. Ancak burada sakin ve düşünerek karar vermelisiniz. Bazı ikizler burcunun aile büyükleri veya eşleriyle ilgili gündemleri olacaktır. Ya da kendilerini yönlendiren, akıl veren, iş ve kariyer hayatında gitmesi yolu gösteren kişilerle ilgili çok daha dürüst olmadıkları hakkında bilgiler edinebilirler. Sizi kandırmaya çalıştığını ya da kandırıldığını yine bu dolunay zamanınızda da fark edebilirsiniz. Benim size önerim sevgili ikizler burcu, bu kişilerle çatışmaya, tartışmaya girmektense ondan aldığınız bilgilerin faydalı yönlerini düşünerek hayatınıza şimdiden sonra o bilgilerle devam etmeye karar verip bu tür kişilerle de ilişkinizi kavgasız, gürültüsüz bitirmenizdir. Bir başka videoda görüşünceye kadar sağlıcakla kalınız. Sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar merhaba. 10 Eylül'de Balık burcunun 17 derecesinde gerçekleşecek olan Dolunay'ın etkilerini sizler 9. evinizdeki konular üzerinde hissedeceksiniz. Dolunayda oluşan açılardan güzel etkiler alıyorsunuz. Sizin için güzel bir süreç ama güzel de bir haber vereyim size. Bu dönem içerisinde arkanızdan dönen dedikodulardan haberdar olacaksınız. Bazı sinsi insanların maskelerinin yüzünden düştüğünü de göreceksiniz. Bu dönem içerisinde yeni öğretiler, yeni inançlar konusunda araştırmalara girecek birçok yengeç burcu. Ya da bir eğitim alıyorsanız bu konuda bir ilerleme kaydederek aldığınız eğitimin farkını ve faydasını göreceksiniz ama özellikle bu dolunay süreci içerisinde hedeflerinizi ve hayallerinizi başkalarına anlatmamalısınız. Etrafınızda size dost gibi gözüken kişilerin aslında sizi hedeflerinizden ve hayallerinizden caydırmak için size hissettirmeden fitne verdiklerini, sizi hayallerinizden caydırmak için uğraştıklarını da aklınızdan sakın çıkarmayın ne olur. Ve mümkün olduğu kadar gelecekle olan planlarınızı kimselerle paylaşmayın. Bilgileriniz çalınabilir, hayalleriniz yıkılabilir. Vereceğiniz kararlarda kendi mantığınız ve duygularınızla hareket ederek hedeflerinize bir an önce ulaşmalısınız. Çünkü bu konuda size gökyüzünden güzel destekler var.
Yurt dışı ile bağlantısı olan yengeç burçları. Bu konularda biraz tedbirli ve dikkatli olunuz. Hukuksal konularla bir beklentisi olanlar ise dolunay zamanı bu gibi konularla ilgili yeni bir haber alabilirler ya da bir şans elde edebilirler. Ben sizlere güzelliklerle geçirebileceğiniz bir dolunay süreci diliyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar. 10 Eylül'de Balık burcunun 17 derecesinde meydana gelecek olan dolunay sizin 8. evinizde gerçekleşecek. 8. ev çok çabuk krizlerin meydana geldiği bir evdir. Bununla birlikte Mars ve İkizler Burcu da kare görünümü yapıyor. Bu da parasal konularda ortak kazançlarınızda gündeminizin olacağını gösteriyor bize. Ya da eşinizin işiyle alakalı bir durağanlık durumu veya işi bırakma veya değiştirme gibi durumlar meydana gelebilir. Özellikle bu dönem içerisinde kimseye kefil olmayınız. Herhangi bir mahkemelik konuda bir şahitlik durumunu kabul etmeyiniz. Başkalarının adına kredi borcu altına girmeyiniz. Sevgili aslan burçları, attığınız imzalara, sözleşmelere çok dikkat ediniz. Kandırılmalara, aldatılmalara karşı uyanık olmalısınız. Bir kısım aslan burçları büyük bir borcun altına girebilirler. Veya unutulmuş bir borç, bir ödeme karşınıza gelebilir yine bu dönem içerisinde. Bazı aslan burçlarının boşanma, nafaka veya tazminat gibi gündemleri olacaktır. Kariyer hayatınızda ilerlemeler kaydetmek isterken sizler arkanızdan size kıskançlık besleyenler sizi daha aşağılara çekmek için gizli gizli planlar yapabilirler. Bu konularda da çok uyanık olmalısınız. Herkese güvenmeyin. Planlarınızı, hedeflerinizi, önemli kişilerle yaptığınız görüşmelerinizi kimselere söylemeyin, kimseyle paylaşmayın. Hatta bu dönem bazı şeylerin farkına vararak kendiniz için bana kim dost, kim düşman gibi sorguladığınız bir zaman dilimi olacaktır sizler için. Ben sizlere sağlıkla ve huzurla geçireceğiniz bir dolunay süreci temenni ediyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar. Balık burcunun 17 derecesinde gerçekleşecek olan dolunay sizin 7. evinizde etkili olacak. Siz de dolunaydan en çok etki alacak burçlardan birisiniz. İdealinizdeki aşk, mutlu bir evlilik ya da bazılarınızın ekonomik yönden rahat, huzur içinde yaşayabileceği bir hayat özlemi. Bunlar gibi düşünceler zihninizde sizi hiç bırakmadılar. Hayaller ve gerçekler karşısında zaman zaman umutlarınızın kırıldığı anlar oluyor. Neptün de uzun zamandır sizin 7. evinizde, bunun da etkisiyle bu tür düşüncelere kapılıyorsunuz. Evliyseniz evlenmeden önceki beklentileriniz ve şimdiki evliliğinizi sorguluyorsunuz. Şayet bekarsınız, idealinizdeki eş ile hedeflerinize ulaşmaya çalışıyorsunuz ama karşınızdaki kişi size zaman zaman güven verirken bir anda geliyor, güveninizi sarsıyor.
Bu iş hayatınızda da böyle çalışma yerinizde tam iş yeri sahibine, patrona ya da müdürünüze tam güvenmek istiyorsunuz. İşe dört elle sarılıyorsunuz ama bir bakıyorsunuz ki onlardan bir güvensizlik görünce çalışma şevkiniz de bir anda kırılıyor. Onların davranışlarındaki belirsizlikler, zaman zaman davranış değişiklikleri size de güven konusunda sarsıntılar yaratıyor. Başkalarının sizin hedefleriniz konusunda karşınızdaki ki muhatabınıza, fikirlerinize müdahil olduğunu, etkilediğini düşünüyorsunuz. Ya da gerçekten bu tür kişiler etkili oluyor olabilirler. Bu konuda biraz daha dikkatli, biraz daha olayları analiz etmelisiniz. Kararlısınız, hırslısınız. Hedeflerinize ulaşmak için adımlar atıyorsunuz ve bu çabanızın karşılığında mutlaka alacaksınız sevgili Başak Burçları. Kendinize ait sırlarınızı, özellerinizi, bunları başkalarıyla lütfen paylaşmayınız. Sırlarınızı iyi saklamalısınız. İş ve kariyer hayatınızda ise daha ilerlemek, bir üst kademeye geçmek, gelirinizi daha da arttırmak gibi hedefleriniz var. Zaman zaman ailevi sorunlarda ya da aşk hayatınız sanki buna köstek oluyor gibi. Fakat siz kararlılığınızla üstesinden geleceksiniz, hedeflerinize ulaşacaksınız. Burada size Dolunay'ın güzel destekleri var. Ben size hedeflerinize daha sağlam adımlarla ulaşacağınız bir dolunay süreci temenni ediyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar. 10 Eylül Balık burcunun 17 derecesinde gerçekleşecek olan dolunay sizin 6. ev konularınızda etkili olacak. 6. ev öncelikle sağlık konularını anlatır. Mars'ın da İkizler Burcu'nda olmasının da etkileriyle birlikte sağlık konularınız biraz dikkat çekiyor. Sağlığınıza biraz daha özen göstermelisiniz. Bağımlı olduğunuz kötü bir alışkanlığınız varsa bunlar da sağlığınızın bozulmasını tetiklemektedir. Bu tür alışkanlıklardan bir an önce uzaklaşmanın yollarını bulmalısınız. Dolunay zamanı sizin için bu tür alışkanlıklardan vazgeçebilmeniz için çok güzel bir fırsat. Bu dönem içerisinde uyku düzeninize de dikkat etmelisiniz. Uyarıcı rüyalar görebilirsiniz. Sezgileriniz dolunay zamanı biraz daha artabilir. Sizlerin hayalde bulunduğunuz yeri veya yaptığınız işi değiştirmek gibi planlarınız var ama bunlar için de bir destek, bir yol gösterici, bir ışık bekliyorsunuz. Belki çevrenizden böyle bir ışık ya da size destek olacak biri çıkabilir. Bununla birlikte harekete geçebilirsiniz ama size gösterilen yol ya da size tutulan ışığın gerçekten doğru olup olmadığını çok iyi araştırmalısınız. Öyle karar verin. Mesai arkadaşlarınıza da çok fazla güvenmemelisiniz. Onlara karşı biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye edeceğim size.
Size ulaştırılan bilgileri yüzeysel olarak dinlemek yerine doğruluk derecesini iyice araştırdıktan sonra bunları dikkate almalısınız. Yakın çevre, aile ve iş yerinizde tartışmalardan, gerginliklerden uzak kalmaya bakın dolunay zamanı. Ayrıca bu dönem içerisinde aileden gelecek bir haber ve onları ilgilendiren bir konu üzerinde de onlara destek olmanız da gerekebilir. Ben sizlere sağlıklı geçireceğiniz bir dolunay süreci diliyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar. Balık burcunun 17 derecesinde gerçekleşecek olan dolunay sizlerin 5. evinizdeki konularda etkili olacaktır. Dolunayın size güzel etkileri var. Hayallerinizle ilgili güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bu iş hayatınız olur, aile hayatınız olur, çocuklarınızla ilgili veya bir çocuk sahibi olmak da isteyebilirsiniz. Bu konularla ilgili bir ilerleme, hayallerinize kavuşmak için bir adım daha atma gibi güzel anlar yaşayacaksınız gözüküyor. Bazılarınızın hayalindeki aşkı, evliliği bekliyorlar. Bu dolunay zamanı böyle bir aşka kendinizi çekebilirsiniz. Ancak karşınıza çıkan kişinin gerçekten doğru kişi olup olmadığını araştırmadan hemen ani karar vermemelisiniz. Bazı akrep burçları yüksek gelir elde etme çabasındalar. Az iş çok para kazanma anlamında büyük riskler almak üzere düşünceleri olabilir. Sizin bu düşüncelerinizi fark eden insanlar bundan yararlanmak isteyeceklerdir. Bunlara karşı dikkat ediniz. Yapacağınız riskli girişimlere dikkatli olun. Aldanma ve aldatılmalara karşı açık olduğunuz bir dönem. Onun için başkalarının oyuna gelmemeli, onların hedeflerinde bir piyon olmamalısınız. Maddi konulardaki hırsınızı biraz frenlemek, daha akılcı, daha mantıklı hareket ederek maddi gelirinizi arttırma yollarını bulmaya çalışmalısınız. Dolunay da sizi bu konularda destekleyecektir. Ben sizlere güzel bir dolunay süreci geçirmenizi temenni ediyorum. Hoşça kalın. Sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar. 10 Eylül'de Balık burcunun 17 derecesinde gerçekleşecek olan dolunay sizlerin de 4. ev konularınızda etkili olacaktır. Dolunaydan en çok etki alacak burçlardan biri de siz yay burçlarısınız. Aile içerisinde yaşadığınız alanda kendinizi huzursuz, oraya ait değilmişsiniz gibi, sanki bir yabancı gibi hissedebilirsiniz. Yaşadığınız alanda ebeveynleriniz veya eşiniz, aile içindeki kişilerle ufak tefek sorunlar yaşamanız mümkündür.
Bu da sizin hayata olan ümitlerinizi, hayallerinizi zaman zaman yok etme derecesine geliyor olabilir. Bazılarınız geleceğiyle ilgili hayallerine karşı adım atmak ya da hayallerine kavuşmak için de ailesinin kendisine engel olduğunu düşünmekte olabilirler. Bu konuda bir çıkış yolu arayabilirsiniz. Mars'ın da İkizler Burcu'nda olmasının da etkileriyle birlikte eşiniz veya ortağınızla birebir muhatap olduğunuz kişilerin size daima muhalif olduklarını, sizi her konuda engellemeye çalıştıklarını da düşündüğünüz anlar olacaktır. Zaman zaman bu düşüncenizi de doğrulayacak davranışlarda bulunuyor olabilirler size karşı. Bu bağlamda sorunlu giden, uzun zamandır sizi sıkıntıya sürükleyen bir evlilik varsa ya da bir birlikteliğiniz varsa bu evlilik ya da birliktelik bitecektir. Ama ufak tefek sürtüşmeler oluyorsa bunları da tamir edip evliliğinizi ya da birlikteliğinizi yeniden yoluna koyabilirsiniz. Alım satımda, ticarette aldanma ve aldatılma enerjisinin yoğun olduğu bir dönem. Bu dönemde çok dikkatli olmalısınız. Alışverişlerinizde, ticari hayatınızda çok daha fazla itina ve dikkat etmelisiniz sevgili yay burçları. Ben sizlere tüm sorunlarınızı çözebileceğiniz bir dolunay süreci diliyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Balık burcunun 17 derecesinde gerçekleşecek olan dolunay sizlerin 3. evinizdeki konularda etkili olacaktır. Öncelikle trafikte çok dikkatli olmalısınız. Gideceğiniz yere karışık yollardan ya da yolu uzatarak gitme ihtimaliniz çok yüksek. İkizler Burcu'ndaki Mars'ın dolunayla bir kare görünümü var. Sağlığınız burada dikkat çekiyor. Sağlık konusunda daha dikkatli olmalısınız. Ayrıca iş ve kariyer konusunda beklediğiniz bir haber varsa ya da bir iş değişikliği düşünüyorsanız bu konularla ilgili gelen teklifleri hemen kabul etmeyin. İyice düşünün çünkü aldatıcı teklifler olabilir, aldatıcı bir haber olabilir. Birdenbire işinizi değiştirmek sonradan size üzüntü getirir. Onun için iyi düşünün, öyle karar verin. Vereceğiniz kararlar iş konusunda çok iyi düşünmeden ve sakin, doğru kararlar aldığınıza emin olmadıkça böyle bir kararınızı uygulamayınız derim. Bu dönem içerisinde alacağınız önemli kararlarda da etrafınızda sizi etkilemek isteyen insanlar olacaktır. Onlara karşı çok dikkatli olmalısınız. Sizi hedeflerinizden, aldığınız kararlardan caydırmak isteyebilirler.
Bu nedenle size her söyleneni ya da önünüze her getirilen planı hemen olur vermeyin. Sakin olarak iyice düşündükten sonra karar verin. Beyin olarak zihninizin yorgun olduğu bir dönemdesiniz. Kendi hayatınızı ilgilendirecek önemli bir kararınız varsa da dolunay zamanı bu kararlarınızı uygulamayın. Çünkü doğru karar alamazsınız. Aldığınız kararlarda da dolunay süreci geçtikten sonra pişmanlıklar duyabilirsiniz. Merkür'ün de retroda olmasındaki etkileri ile önemli imzalar atmayın. Önemli sözleşmeler, gayrimenkul alım satımı yapmayın. Özellikle de 10 Eylül civarında bu konularda çok dikkatli olunuz. Ben sizlere sağlıkla ve huzurla geçireceğiniz bir dolunay süreci diliyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar. 10 Eylül'de Balık burcunun 17 derecesinde gerçekleşecek olan dolunay sizin ikinci evinizdeki konularda etkili olacaktır. Öncelikle harcamalarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Uzun zamandır bazen keyfiyetten bazen de cesaretten yaptığınız harcamalar nedeniyle bütçenizdeki gelir gider dengesi bozuldu. Bunun için odak noktanız daima parasal konularda olacak dolunay zamanı. Bütçeyi düzeltmenin, toparlamanın ya da bütçede oluşan açıkların kapatılma yollarını arayacaksınız. Bazılarınız ise birikim yapamadıkları için bu yapamadıkları birikimi bütçede bir açık gibi görüp biraz daha birikim yapmaya yönelmek isteyeceklerdir. Birikim yapmanın yollarını araştıracaklardır. Bu konularda yoğunlaşacaksınız. Mars'ın da İkizler Burcu'ndaki etkisiyle eğlence ve keyif için yaptığınız harcamalarınız size göre dönüşleri biraz zihninizi yoracak, sizi biraz hesap kitapla uğraştıracaktır bu dönem. Ayrıca bu dönem içerisinde bir vergi borcu, ödenmemiş bir fatura, unutulmuş bir trafik cezası da gündeminize gelebilir. Dolunay bu şekilde de çalışabilir sizin etkili olacağı ikinci evinizde. Yine sizi ilgilendiren bazı konular üzerinde yakın çevrenizdeki bazı kişilerle maddi konularda sizin destek olmanız gerekecektir. Aşk ve aile hayatınızda beklenmedik sürpriz haberler alabilirsiniz. Ani bir gebelik haberi ya da çocuklarınızı ilgilendiren bir haber gelebilir. Bu konuyla da yine sizin ilgilenmeniz gerekecektir. Ben sizlere güzel bir dolunay süreci geçirmenizi temenni ediyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar. 10 Eylül'de gerçekleşecek olan dolunay sizin burcunuzun 17 derecesinde meydana geliyor. 7. evinizde de güneş var. Bu etkilerle dolunayın ışığı sizin için bir aydınlanma süreci olacaktır.
Zaman zaman bulunduğunuz mekandan, bulunduğunuz iş yerinden ayrılma isteğiniz coşku halinde sizi etkiliyor. Bazılarınız aile içindeki tartışmalar, yaşadığınız alanda karşılaştığınız sorunlar, çıkan gerginlikler sizde karışık düşüncelere neden olabiliyor. Bir anda her şeyi bırakıp gitmek istiyorsunuz. Belki bu evden sıkıldım, bu iş yerinden sıkıldım dediğiniz anlar da oluyordur ama bu düşüncelerinizi dolunaydan sonra ortadan kalkacağını hiç unutmayın. Dolunay zamanı öncelikle kendinizi sorguya çekmelisiniz. Ben ne istiyorum, nasıl bir yaşam hedefim var, ne yapmalıyım ya da fikirlerimi karşı tarafa nasıl anlatmalıyım, nasıl kabul ettireyim. Önce bu kararı verdikten sonra eyleme geçmelisiniz. Aldanma ve aldatılmalara açık olduğunuz bir dönem. Yaptığınız ticarette, alışverişlerde çok dikkatli olmalısınız. Aile içindeki bireylerin sizlere gerçekten dürüst davranıp davranmadıklarına dikkat etmelisiniz. Aldanma ya da kandırılma nedeniyle aile içinde tartışmalar çıkabilir. Bu dönem içerisinde gayrimenkul alım satımı ya da yeni bir elektronik eşya alım satımı yapmayın. Bir anda size cazip gelebilir. Tam aradığımı buldum dersiniz ama bu dolunay süreci geçtikten sonra zaten retronun da etkisi var. Hiç ummadığınız durumlarla karşılaşıp yaptığınız bu alışverişlerden pişmanlıklar duyabilirsiniz. Özellikle 10 Eylül 3 gün öncesi ve 3 gün sonrası bu duruma çok daha fazla dikkat etmelisiniz. Bu konularda dikkatli olmalısınız. Bu dönem zihninizin dağınık ve yorgun olduğu bir dönemdir. Ani kararlar alarak bunları uygulamaya geçirmeyin. Öncelikle zihninizi dinlendirmeniz ve negatif düşüncelerden arındırmanız gerekir. Aldığınız kararlarda doğru kararlar bu şekilde alabilirsiniz. Sizlere huzur ve keyifle geçireceğiniz bir dolunay süreci diliyorum sevgili balık burçları. Ve videomu izleyen herkese gösterdiğiniz ilgiden, yaptığınız yorumlardan, beğenilerden dolayı da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.